Alışveriş merkezlerini konuşacağız bu bölümde de. AVMDER Başkanı Tahir Çelik bizimle. Üçüncü gündeyiz alışveriş merkezlerinin açılışında. İlk günden bu yana nasıl bir tablo var? Sayın Tahir Çelik'e soracağız. Hoş geldiniz yayına Tahir Bey.
Sağ olun, hoş bulduk efendim.
Tahir Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Sağ olun, hoş bulduk efendim.
Teşekkür ederim. Şimdi duyuyorum ben sizi. Çok sağ olun. Şimdi 3 gün geçti. Aslında biraz böyle bazı yerlerden uzun kuyruk görüntüleri de gördük ama bu aslında bir kademeli açılış. Biraz ayrıntılarını dinlemek istiyorum sizden. Çünkü Türkiye genelinde alışveriş merkezleri tarafında da bir test sürecinden geçiliyor şu anda. Neyi nasıl yapacağız diye. Dolayısıyla şu an süreç nasıl işliyor? Tedbirler noktasında da alınan önlemler noktasında da buyurun.
Ben konuya şuradan başlayayım isterseniz. Şimdi Türkiye'deki alışveriş merkezleri mazisi yaklaşık 20 yıl civarında. Ben kendim de 20 yıldır bu sektörün içindeyim. Ama hiçbir dönemde alışveriş merkezlerinin bu kadar konuşulduğu, gündem olduğu bir zaman olmadı. Şu son günlerde işte akşamki televizyon oturumlarından yazılı medyaya kadar herkes alışveriş merkezlerini konuşuyor. Tabii çok yanlış bir algı da var. Biz aslında kademeli açalım dedik ama bu yanlış algının altında açtık işin gerçeği. 11 Mayıs'ta kademeli açılışlar başladı. Şu anda süreç aslında beklediğimiz gibi. Yani bakın şöyle size bir bilgi vereyim. Eğer bu sene böyle bir koronavirüs vakaları olmasaydı toplam 2,5 milyar ziyaretçimiz olacaktı Türkiye'deki 453 alışveriş merkezinde. Yani Türkiye'nin nüfusunu düşündüğünüzde bu işte kaç katı olan bir rakam olmuş oluyor. Şimdi tabii bu kadar yoğun ilgi gören alışveriş merkezleri tabii açılışlarına da çok dikkat ediyorlar. Bakın burada da bazı yanlış algılar oluşuyordu. Örneğin işte bu kuyruklar çok gündeme geldi. Ama bu kuyrukların hepsi aslında alışveriş merkezi kuyruğu olmayabildi. Çünkü mesela Ankara'da bir alışveriş merkezinin işte personel girişleri kaydedilerekten işte bu servis edildi. Hatta ben şöyle bir konu gördüm. Tel Aviv'de bir mağaza açılış, ünlü bir markanın mağaza açılış fotoğrafları sosyal medyada sanki Türkiye'deki alışveriş merkezindeki izdiham görüntüleri olarak sunuldu. Yani gerçekten bu bizi çok rahatsız ediyor. Yani Türkiye'de alışveriş merkezleri alınan önlemler konusunda son derece dikkatli ve hassasiyetle gitmelerine rağmen bu algı bizi maalesef çok üzüyor. Aslında bu tedbirlerle alakalı biraz da bahsedecek olursam, biliyorsunuz işte İçişleri Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı'nın görüşleri doğrultusunda dün itibariyle alışveriş merkezlerine valilikler üzerinden il hıfzıssıhha kurullarının meclis kararlarını yayınlamaya başladı. Burada aslında alınacak bütün tedbirler, kararlar tek tek yayınlandı. Aslında bu çok da iyi oldu yani çünkü bazı karışıklıklar vardı. Yani burada biz işte zaten maskeli girişten tutun da işte sosyal mesafeye uyuma kadar birçok konuda bütün alışveriş merkezleri zaten birçok tedbiri almıştı. Ama örneğin işte mesela klimalar konusuna değinildi. Çünkü şu anda en çok konuşulan konu klimalar konusu.
Bunun nasıl olması gerektiği, işte merkezi havalandırma dışında olmaması gerektiği, %100 bir taze havayla çalışması gerektiği ki bunlar zaten bizim daha önce açıklamış olduğumuz konulardı. Bunların hepsi netleştirilmişti. Muallakta kalmayan bir konu oldu. Bazı doğru bildiğimiz ama yanlış olan uygulamalardan örnek verildi. Örneğin biliyorsunuz bu kabinlerde denenen ürünleri bizim bazı perakendecilerimiz ultraviyole ışınlar vasıtasıyla dezenfekte etme çalışmaları yapmıştı. Bunun için ciddi paralar da harcamıştı. Ama Sağlık Bakanlığı'nın görüşleri doğrultusunda bunların insan sağlığına olan olumsuz etkileri yüzünden bu yapmayın dendi. Mesela bunlar şu anda kaldırılıyor. Esasında yani bakın bu kuyruklar konusuna tekrar gelecek olursak, yani biz bu kadar insanı eğer bir kuyruk oluşması elbette mümkün. Bu bizim işi ne kadar doğru yaptığımızı da gösterir. Yani biz bunların hepsi aynı anda alsak hiçbir kuyruk olmaz. Ama herkesin ateş ölçümü yapılıyor. Maskesi olmayan maske veriliyor. Maskesi olmayan alınmıyor. Hijyenik koşullarda bir temizlik yapılaraktan işte X-ray cihazları vesairesi bunların hepsi yapılıyor. Yani bunlardaki sonuç, yani işin bu kadar iyi yapılmasıyla beraber elbette bunlar oluşabilir. Ama
Tahir Bey, şimdi biraz aslında ben ziyaretçi rakamlarını söylediniz. Bundan sonraki süreçte ne beklediğinizi sormak istiyorum. Çünkü sizin verdiğiniz rakamlar sadece yani Türkiye nüfusuyla kıyasladınız ama yurt dışından çok ciddi turist çeken bir ülkeyiz ve son yıllarda alışveriş turizminde de çok ciddi bir yol aldık. Burada alışveriş merkezleri de çok ciddi paylar aldılar. Dolayısıyla bunlar dahilindeydi. Şimdi tüm bunları işin içine kattığınızda bu açılış, yani kademeli açılış süreciyle ne bekliyorsunuz bu yıl? Yani ne kadarlık bir düşüş olur hem ziyaretçilerde, buna nazaran örneğin cirolarda bir değişim beklentiniz var mı çok yüksek? Çünkü örneğin şöyle bir şey var. Eskiden insanlar bir gelip tur atıp belki bir şey almadan çıkıyorlardı. Ama bu kez ihtiyaç için mi gidecekler? Burada tabii ki ciro ile ziyaretçi sayısı arasında da bir fark olacaktır.
doğru. Onu şuradan da açıklayabiliriz. Birincisi bu kademeli açılışta şimdi biz de büyük ölçekli perakende markalarımız açtı. Yani böyle 1000 metrekarenin üzerinde mağazası olan kiracılarımız şu anda ilk etapta onlar varlar. Ve onun dışında zaten açık olan marketli, medikal markalardı gibi markalarımız açılışlarını yaptılar. Yani bir oranlama yaparsak şu anda alışveriş merkezleri %35-40 dolulukla açıldı aslında. Yani önemli bir perakende grubu 1 Haziran'ı bekliyor. 1 Haziran'dan sonra tabii ki böyle olması hem ziyaretçi sayılarımızda da ciddi etkilere sebep oldu.
Evet.
Yani şu an %25, %30'lar civarında bir şeyle gidiyor. Mesela geçen seneki aynı döneme göre bir kıyaslama yaparsak ziyaretçi sayılarımız %25, %30 civarında. Ama ciro olarak biraz daha iyiyiz yani ziyaretçiye göre. Yani cirolarda da %40, %50'leri görüyoruz.
Ama tabii bu kademeli açılış, şu an ciddi eksiklerimiz var. Birçok markamız yok ve içinde bulunduğumuz bu işte pandemi süreci, bunların hepsine baktığınızda bunun gittikçe artacağını göreceğiz. Mesela bayrama yakın işte ziyaretçilerimiz biraz daha artacak. Cirolar çok daha fazla artacak. Ama esas şey Haziran'la beraber olacak. Yani bütün markaların açılmasıyla birlikte Haziran itibariyle tabii ki ziyaretçi sayılarımız ve cirolarımız artacak ama bu tabii hiçbir zaman geçen seneki Haziran'da bir olmayacak. Yani bizim belki geçen seneki sayıları yakalamamız yani Ağustos ve Eylül aylarını görecek. Yani bu işin bir sürecin gerçeği. Ama şu anki gidişat kademeli olmasının zaten amacı da oydu. Yani hepsini bir anda açmayalım. Hem eksiklerimizi görelim. Hem bu bizim için bir test açılışı olsun demiştik. Şu anda süreç planlandığı şekilde devam ediyor.
Bu senenin sonuna doğru bir iyileşme bekliyor musunuz siz, yoksa gelecek yıl için mi bir toparlanma bekliyorsunuz?
Yani şöyle, şimdi birincisi dediğim gibi alışveriş merkezlerindeki esas bize çekimi sağlayan, ciroyu sağlayan markalarımız yok. İşte Haziran'da tekstil grubu devreye girecek. Muhtemelen lokantalar, restoranlarla alakalı da bir açılma bekliyoruz aslında. Bununla beraber işte kafeler de belki buna dahil olur veya kafeleri bir sonraki döneme bırakırlar. Bu artık Sağlık Bakanı, Bilim Kurulu'nun, işte İçişleri Bakanlığımızın bize göndereceği genelgeyle belli olacak. Tabii bunlarla beraber süreç artacak. Tabii bunlar da bitmiyor. Çünkü bakın hala eğlence alanlarımız kapalı. Sinema salonları kapalı. Biz bunlarda da Ağustos'tan sonra bir açılma olacağını planlıyoruz. Ağustos, Eylül'den sonra artık ciddi bir toparlamaya geliriz. Yani yıl sonuna doğru da artık biz yani çok eksiğimiz gidermiş, eski ciroları yakalamaya doğru gelmiş bir aşamada olacağımızı tahmin ediyoruz. Çünkü artık şu da oluyor, yani bundan sonraki süreç belli. Yani bu pandemi sürecinin 1,5-2 yıl sürebileceği söyleniyor işte bilim kurulu uzmanlarınca. Şimdi tabii bu sürecin bu kadar sürmüş olması artık bize de virüsle beraber yaşama şansını getiriyor. Yani biz belli ki bundan sonra virüsle beraber yaşayacağız. Biz de alışveriş merkezlerimizdeki birçok kurallarımızı virüsle beraber yaşayacak tarzda alacağız. Yani bu süreç tamamen bitsin. İşte insanlar da artık eskisi gibi bir alışveriş yapmaya gelsin. Zaten böyle bir beklenti yok. Bunların hepsi zamana yayılmış süreçler içerisinde gerçekleşecek.
Aslında önemli bir noktaya dikkat çektiniz. Ben de bunu soracaktım. Özellikle alışveriş merkezleri ve yöneticilerle konuştuğumuzda hep şunu söylüyorlar. Artık dönüşmemiz lazım. Çünkü belki eskisi gibi yani alışveriş merkezlerinde bir kalabalık, hatta hiçbir yerde görmeyeceğiz o kalabalığı artık. Başka bir düzene geçeceğiz. Sizin de söylediğiniz gibi 2 yıl devam etmesi bekleniyor bu sürecin. Dolayısıyla siz kendi bünyenizde alışveriş merkezlerinde nasıl bir dönüşüm planlıyorsunuz? Örneğin genelde alışveriş merkezi yöneticileri bunu biraz daha buralara artık sadece AVM yiyecek yeri değil de bir hayat yaşam alanına döndüreceğiz açıklamaları var. Burada biraz daha hem sosyal izolasyonu koruyup hem de biraz daha ferah alanlar oluşturmak açısından AVM'lerde nasıl bir dönüşüm yapılmalı? Son olarak bunu da sorayım.
Yani konu isterseniz şöyle bir ekleme de yapayım. Şimdi alışveriş merkezleri yöneticileri dedik. Yani alışveriş merkezleri yöneticileri aslında çalışma hayatımızdaki işte gerek eğitimleri gerek tecrübeleriyle en kalifiye insanlar. Ve bizdeki süreci onlar zaten yönetiyorlar. Yani alınan bu tedbirlerin uygulamasını bizzat onlar yapıyorlar. İnanın yani bu kadar sorun olmaması bu ciddi bilgi birikimi ve tecrübeyle oluyor. Şimdi tabii bakın dedim 20 yıldır bir mazimiz var bizim. En basit klima konusunda yani bundan sonraki yapılan alışveriş merkezleri veya dönüşümlerde örneğin işte taze hava olma oranı daha yüksek olacak. Özellikle eski alışveriş merkezlerimizde mağazalar içerisinde eksikler var. Yani taze havayla o mağazayı buluşturamamışız. Eksik bırakmışız. Ama ortak alanlar için böyle bir sorun yok. Bundan sonrasında belki alışveriş merkezleri belki daha açık hava konseptinde, cadde konseptinde kapalı olanlar da bugün bu Covid olmaz, başka bir salgın olabilir. Ya bu bize aslında bunun fikrini verdi. Demek ki biz bundan sonra virüslere yönelik de bir mimari dizayn yapmalıyız. Bir defa mimarilerimiz değişecek. Bu çok net. İkincisi bazı alışveriş alışkanlıklarımız da değişecek. Yani bizim burada geçmişte yaptığımız tarzda hem alışveriş merkezleri yönetimleri olarak işte oranın ortak alanlarında hem de perakendecilerimiz kendi alanlarında geçmişte olan birçok konuyu değiştireceğiz. Ya belki bundan sonra daha sosyal izolasyona yönelik, işte sosyal hayata yönelik uygulamalar yapacağız. İşte eğlence alanlarımızda bunlara dikkate alacağız. Çünkü her an böyle bir şeyin tekrar olabileceğini bundan sonra gündemimize almak zorundayız ki tekrar böyle bir şeyle karşılaştığımızda bizler önümüze bakalım ve bu sürecin içerisinde çok fazla etkilenmeyelim.
Evet.
Bundan sonraki hayat daha kontrollü bir sosyal hayat ve yeni kurallarla alışveriş merkezleri olacak.
Çok teşekkür ederim Sayın Tahir Çelik değerlendirmeleriniz için. Bundan sonraki süreçte neler yaşanacak hepsinin ayrıntılarını konuştuk. Alışveriş merkezlerinde merak edilen önemli bir noktaydı tabii. Açılışın 3. gününde neler yaşanıyor? Bundan sonraki süreçte neler yaşanacak? Alışveriş Merkezleri Derneği Başkanı Sayın Tahir Çelik'le birlikte değerlendirdik. Çok kısa bir ara, ardından kimya sektörünü konuşacağız.